Herkese merhaba arkadaşlar. Cuma gününden hafta sonuna girmeden önce sizlerle beraberim. Bugün sizlerle güzel konular konuşacağız. Dedikodular yapacağız. Aşklar, evlilikler, e, gündeme düşmüş, magazin harici haberlere düşmüş konular da konuşacağız. Ee, e, videoya geçmeden önce şundan şunu istiyorum sizden. Videomu beğenip e, kanalıma abone olup bir de isterseniz ya da e, merak ettiğiniz bir şey olursa yorumlara bırakırsanız çok sevinirim. O zaman hadi video başlasın. Bugün sizlerle ilk başta bir aşk dedikodusunu konuşacağız. Bu aşk dedikodusu e, gündeme bomba gibi düştü. Instagram, Twitter, TikTok her yere düştü. E, bu aşk dedikodusu tabii ki de aşk kadını dediğimiz kişi Hadise. <laughs> Hadise ile Okan Buruk isimli kişi Galatasaray'ın başkanıydı galiba. Yanlışsa yana yazarım, düzeltirim. Ee, ilk bir e, şey açacağım size arkadaşlar. Hadise bir konuşmasında Okan Buruk e, tasarımlı bir e, tişört giydi. Bu da aşk dedikodularını daha da alevlendirdi. E, ondan sonra bayağı konuşuldu her yerde. İşte aşk başladı, aşk başladı diye iki kere söyledim. Ama ben e, tam emin değilim. Bir kareleri yakalanmadı, bir fotoğraf, bir video, bir şey, hiçbir şey yakalanmadı ama yani olabilir. E, bir röportaj verdi Okan Buruk. Onu izleyelim hemen.
Hocam merhabalar. Hoş geldiniz.
İzliyoruz.
Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler de iyiyiz. Sezon başladı, hemen ilk maçınızı kazandınız. Onu sormak istiyorum.
İlk maçı soruyorlar kazandınız diye.
Duygularınız neler? Hemen duygularınızı alalım hocam.
Ha? Duygularımız iyi. Görüşürüz.
E, hadiseyle de aşk haberleriniz çıktı.
Sağ olun.
Doğruluk payı nedir? Mekan içine girmiyorum.
Evet, gördüğünüz gibi hiçbir şekilde de dönüp de yalanlamıyor da, hayır böyle bir şey yok da demiyor. E, onaylamıyor da. Yani böyle bir şey yoksa insan onaylamaz. Hayır öyle bir şey yok der bence. Benim düşüncem bu yani. Olmayan bir şey de yok der. Bir şey varsa aralarında belki bir şey geçti, bir flörtleşme bir şey. O yüzden susup gitmiş olabilir diye düşünüyorum ben. Sonuçta hiç alakaları olmasa ya sosyal medyadan yalanlama yaparlar hikaye atıp, ya işte bir şekilde böyle yakalandıkları zaman derler ki hayır öyle bir şey yok kesinlikle derler ve üstünü kapatırlar ama böyle bir şey şu anda yapmadılar. O yüzden şüphelerim biraz da arttı yani. Diyelim Hadiseyi seviyoruz ya, eğer aşıksa da o da yakında gösterir bize diye düşünüyorum ben. Çünkü magazinde seviyor Hadise.
Evet. Hadiseyi kısa tutup e, geçelim bir düğün haberine. Biliyorsunuz ki Yalıçapkını oyuncuları vardı. Elif Ozan'la Ersin Arıcı çifti e, evlendi. Film dizide de isimleri zaten Sunay'la Abidin'di. Dizide de bir böyle ufaktan aşkları olmuş gibiydi. E, mutluluklar diliyorum. Güzel, gerçekten e, yakışan bir çift. Beğendiğim bir çift. Yani şaşırdım aslında evlendiklerinde. Daha bir senede tanışıp demek ki bayağı yıldırım aşkı olmuş onlar için. Biliyorsunuz ki hemen Yalıçapkını severler toplansın. <laughs> Mertramazandemir, Afrasaraçoğlu sevenler toplansın. Mertramazandemir geç katıldı düğüne. Afrasaraçoğlu daha erken geldi ama Mert daha geç düğüne katıldı. Bunu gördük. Şöyle diyelim, bir videoları açayım size. Fotoğraf vardı bir tane, pardon video demişim. Bir fotoğrafta biliyorsunuz ki Afra Saraçoğlu'yla Mert Ramazan aynı karede poz verdiler. Yan yana olmasalar bile aynı fotoğrafta yer aldılar. Bu da aslında şaşırtıcı ama değil de sonuçta bir dizileri var ve o dizinin işte oyuncuları toplanıp poz vermiş. Ama yani birbirlerinden ayrıldıklarında nefret edecek bir şekilde ayrıldılar olmuş olsalardı diye düşüneceğim benim bu. Yan yana poz vermezlerdi. Hani bir, biri birini aldattıysa falan tarzında. Yani ben olsam vermezdim. Ne onunla yan yana geleceğim derdim. Ama işte işin içinde dizi var. İşte her şeyi kendileri iste, istemediği şekilde de yapabiliyor. Bunu talimatı belki yapımcı ekip, yapımcıdan, e, şeyden, yapımdan geliyor olabilir. Sonuçta dizinin reytingleri düşebilir. Ama yani bana sanki böyle bir barışma gelecek gibi bir iki haftaya gibi bir his var içimde. Bilmiyorum, öyle bir şey olursa da artık göreceğiz arkadaşlar. Ama yani dizinin reytingleri belki düşebilir gibi bir, bu sezon biraz daha düşük olur bence reytingler. Evet, düğünden birkaç bir video izleyelim. Gerçekten güzel. Ama ben e, şunu söyleyeceğim. E, gelinliğini böyle çok beğenemedim. Hani tam gelinlik değil, biraz abiye gibiydi. Belki o öyle istemiştir, öyle giymek istemiştir. Ama yine tabii bembeyaz, e, yüzü, makyajı çok güzel, kuğu gibi bir kadın. Ben e, zarifliği çok güzeldi ama böyle bir şeyi yoktu. Nasıl desem? Gelin gibi değildik gelinliği. Ama yine zariflerdi yani. Böyle videoları ben koyarım yana size. Güzeldi. Ee, bu düğünden sonra Mert Ramazan Demir'i yine yakaladı magazinciler. Onun röportajını bir izleyelim. Hadi bakalım.
Nasılsınız? İyi akşamlar, hoş geldiniz.
İzleyelim. Hemen yakalandı.
Uzun zamandır da göremiyoruz sizi. Dün de Ersin Bey'le Beril Hanım'ın düğünündeydiniz. Nasıl geçti düğün? Hemen konuşalım girmeden.
Her şey güzeldi, her şey çok güzeldi. İyi geceler.
Hı hı.
Tek açtı onlar da biz de Afra Hanım'la sizi böyle birbirimizi görebilecek miyiz?
Aslında
Hadi bay bay.
Sizi göremiyoruz. Düğünden bahsedelim.
İşte yine
Biraz konuşalım.
Hangisinden konuşuyorum ya ben bilemedim.
Hı hı.
Kısaca konuşabiliriz efendim.
Afra Hanım'la tekrardan bir barışma gelecek mi?
İlişki devam ediyor mu acaba? Çok merak ediliyor.
Çok merak ediliyor sevenler.
yine her şeyde hiçbir şekilde hiçbir Afra ile ilgili bir şey söylemiyor. Zaten magazinden hep kaçan bir insan ama hep yakalanıyor neyse. Afra Saraçoğlu'nu ben hiç bilmiyorum. Belki olmuştur ama görmedim magazine yakalanıp da böyle sorular sorulduğunu. Yani Mert Ramazan'dan niye ayrıldınız tarzı. Ama kaçırmış da olabilirim yani. Ee, yine de hiçbir şekilde bir şey söylemiyor. İşte güzeldi falan düğün için söylüyor, geçiyor. Yani ağzından bir laf alamayız zaten. Kendi de sevmiyor. Artı bir de dizi var ortada. O yüzden diziye zarar verecek bir açıklama yapmıyor, yapamıyor diye. Yani tercih de etmiyor olabilir. Zorunlu da tutuluyor olabilir. Bunu bilemeyiz. Şimdi e, gelelim bir e, tahliye haberine. Dilan Polat arkadaşlar. Tahliye oldu kendisi geçen günlerde. E, videolarını e, bakalım. Se-, seviniyor. Çok fazla göstermeyeceğim videosunu. Sonuçta çocukları olduğu için. E, seviniyor. Direkt kızını ve oğlunu arıyor etrafta ve sarılıyor. Yani, e, bu olay üzücü bir durum ama tabii ki de adalete sığınacağız. Adalet de onu şu anda tahliye ettiğine göre herhangi bir hapis yatacak bir suçu yok. Yani ne kadar şey olsa da biz şu an adalete boyun eğmek zorundayız. Bunu da unutmayın. Ee, çok zayıfladığını gördük fotoğraflarında. Bayağı bir zayıflamış. Herhalde psikolojik sorunlar yaşıyor. Bu da onun belki kullandığı ilaçlar iştahını kesiyor olabilir. Ya da iştahı normal ilaç kullanmasa bile kesilmiş olabilir. Umarım yakın zamanda toparlar çocukları için diyeyim. Ve ama bir video benim dikkatimi çekti, onu açacağım. Diyor, e, arabaya binecek. E, Kızını, el, kızı ve oğlunu elinden tutuyor, yürüyorlar. Önünde de bir arkadaşı var. Şu an izliyoruz. Tam arabaya yaklaşırken bir anda sanki şey gibi kafasını tutup böyle şey yapıyor. Hani büyük ihtimalle habercilerden korumak istiyor da böyle biraz sert geldi o şey, tepki mi diyeyim, o hareket bana. Yani bildiğin sanki şey bir polismiş de arabaya, polis arabasına bindiriyormuş gibi tutuyor. Böyle bir anda tutup böyle hani olur ya götürürler böyle bakmasın diye kafasını böyle indirirler aşağıya. Öyle bir tutuş olmuş yani, anlamadım. Çok sert tutuş olmuş. Yani o yüzden biraz yanlış geldi bana o şey. Çünkü sonuçta o travmaları tetiklenebilir tekrardan yani o harekette her şey olabilir. O yüzden bu gibi şeylerde çok dikkat edilmesi gerekiyor o insana karşı tavırların, hareketlerin. O yüzden buradan bunu söylemek istedim. Kadir Ezildi'nin e, babasına biliyorsunuz çok gündem oldu, babası falan git konuşma yaptı, storyler attı falan. E, onunla ilgili bir şey e, Konuşuyor programda. Şeyde yani kendi pro- sunduğu programda onu bir dinleyelim arkadaşlar.
Etmiyorum. İstemiyoruz. Evet istemiyoruz ama bunun sebebi ne? İstemememizin sebebi ne? İstemiyorum da kesinlikle.
Evet.
İletişim de kurmasın benimle. Ben de iletişim kurmuyorum. Adını da hiçbir yerde anmıyorum.
Nerede? Ha, biraz uzun, bir dakikalık video.
Telaffuz etmiyorum. O da benim adımı anmasın. Benim için ölmüştür. Zaten pişmanlığını da dile getirmiyor. Tamamıyla dediğim gibi narsist bir kişilik. Tamamıyla böyle insanın hayatında insanı yoran bir kişilik. O yüzden de görüşmek istemiyorum. Hatta demiş ki eğer ben hayatlarında olsaydım kesinlikle onun ünlü olmasına izin vermezdim demiş.
Benim için ölmüştür diyor.
Yani burada olmama. Herkes kendi hayatına baksın. Kendi hayatımı gayet güzel bir şekilde ilerlettim. Onun yıkıp yıkıp bıraktığı şeyi ben tekrar baştan inşa ettim. Şu anda çok güzel bir yere getirdim. Bir de dönüp kendi hayatına baksın. Etrafında kim kalmış, kim tarafından seviliyor artık hiç kimsesi yok. O yüzden lütfen bana bulaşmasınlar. Ben kendime yeni bir yuva kuruyorum. Yeni bir hayat kuruyorum.
Hmm.
Ailemle de mutlu olmaya çalışıyorum. Bana kimse dokunmasın. Ben açım diye kimsenin kapısına gitmedim. Muhtacım diye kimseden bir şey de istemedim. Ben hasta altı temizledim. Ben koli taşıdım. Paramı da kazandım. Ha bugün ünlü olmasaydım da ben gene o parayı kazanıyordum. Gene hayatımı idame ettiriyordum. Kimseden bir şey istemiyordum.
Özel hayatlarında içlerinde yaşadığı şeyi bilemeyiz ikisinin de. Ee, o yüzden biraz da saygı duymak düşer. İkisi, iki tarafı da e, baktığın zaman belki iki tarafı da dinlesen iki taraf da haklı olur. Ama işte bunu kendi içlerinde inşallah çözerler. Bir şeye kavuştururlar diye düşünüyorum ama e, videoyu izlediğim kadarıyla Kadir'in yani babasına karşı nefreti var, yani siniri var. Öncesinde geçmişte yaptığı şeylerden dolayı e, zaten narsist diyor. Kendi yani hatalarını kabul etmiyor na getiriyor konuşmasında da. Yani inşallah çözülür. Her tarafın şey e, burada ben e, Kadir'in istediği ne istiyorsa o olsun diyeceğim. Çünkü Kadir'i daha haklı buluyorum. E, ve seviyorum. O yüzden hakkında hayırlısı, işte inşallah ileride ailesini kurduğu zaman da bir ömür boyu da mutlu olur diyeyim ve diğer konumuza geçelim ve son konumuza geçelim arkadaşlar. Bu bir gerçekten bu izlet, izleyeceğimiz video utanç kaynağı gibi bir video. Yani ülkemizi ne kadar pislettiğimizi bu videoyla anlayacağız. Bu daha bir tanesi, yani bir sürü var. İzleyelim. Bu videoyu Tuğba Özay paylaştı.
Şu anda e, Bodrum'dan İzmir'e gidiş yolundayız.
Ve izleyelim, sonra konuşalım.
Ve Bafa Gölü'nün girişindeyiz. Sizlere korkunç bir manzara göstereceğim. Gerçekten ben artık bu ülkede yaşamaktan yoruldum. Bu kadar iğrenç zihniyetlerin, bu kadar pislik insanların.
Evet, korkunç bir manzara.
Yani yok ya, biz aynı falan değiliz sizlerle. Değiliz arkadaş. Bakın size korkunç şeyler göstereceğim. Burası turizm alanı, ana yol. Burası şehirden şehire geçiş yolları. Bakın. Ya nereden başlayacağım bilemiyorum. Bakın. Bakın Allah aşkına.
Bayağı şey sinirlenmiş kendisi de.
Ucu bucağı yok. Aa, şimdi gördüm burada bir de. Ay burada bir de. Burada bir de domuz ölmüş. Allah'ım. Allah'ım bu nasıl bir korkunçluk. Bu nasıl bir korkunçluk. Bu nasıl bir korkunçluk.
Siz vatan hainisiniz. Siz vatan hainisiniz.
Bayağı bildiğin çöpleri yığmışlar.
Bu nedir? Bu nasıl bir zihniyettir? Bu ya bu doğaya, bu doğaya, bu doğaya nasıl kıyarsınız? Bu nasıl bir zihniyettir?
Hmm.
Burası ana yol. Lan burası moloz dökme yeri mi?
Gerçekten,
Çöp dökme yeri mi? Ben artık gerçekten dayanamıyorum.
e, gerçekten çok kötü bir durum. Yani bunun belediye en başta belediye bunu denetlemesi gerekiyor. Bunun yani bir şey koyması gerekiyor ki gidip oraya ne çöp atılabilsin ne hafriyat dökülebilsin. Yani ya da bu da yapıldıysa da bunun tespit edilemiyorsa da yani bir şekilde zaten bu videodan sonra büyük ihtimalle temizlenir orası. Temizlenmiş de olabilir ama yani bilmiyorum, yani bunun çözümünü ben düşünemeyeceğim. Bence bunu bu işi yapanlar düşünsün bunun çözümünü. Yani sen yol, yol kenarına, ormanın içine böyle çöp atabilecek kadar korkmayan birileri varsa bu ülkede demek ki bunun suçu yasak olmaması, denetim olmaması gibi bir sürü sebebi var. Yanlış bir şey yani çöp atmak ne yani ormana? Sen yarın öbür gün çocuklarına, torunlarına bir güzel bir dünya bırakmak istiyorsan bu çöpleri atmayacaksın. He, onları da düşünmüyorsan o zaman yani git tedavi ol derim böyle şeyi yapanları, atanları. Sonuçta bizim doğamız, bizim nefesimiz yani. Nefesimizi kesiyorsunuz siz böyle yaparak. O yüzden lütfen çöp atmayın yere. Bak orman yangınları oluyor. Şişe atıyor, yakanlar da var ayrı orası da. Oteller dikiliyor mesela. Şişe atıyorsun, bira içiyorsun, içki içiyorsun, soda içiyorsun, sigara içiyorsun, atıyorsun, sigaradan yangın çıkıyor. Camdan yansıma oluyor, orman yanıyor. iki yüz yetmiş iki yüz seksen noktada Türkiye'de yanlış hatırlamıyorsam fazla da olabilir, biraz eksik de olabilir, yangın çıktı ya, yangın. Yanıyor orman, İzmir, Muğla, her yer, Antalya, her yer yanıyor. Yani yakanlar da var ayrı ama bunu ihmal sonucu doğayı kirleterek de yapanlar da var, yakanlar. Ki yanmasa bile doğada kirleniyor. Bir atıyorsun plastik şişe, o artık asla doğada çözülmüyor. İzmarit atıyorsun, bir şey atıyorsun, onlar çözülmüyor yani doğa pisleniyor. Yani sigara mı içiyorsun? Bir şey şöyle kutu bir şey al. Söndür onun içine ya da bir pet şişeye at. Onu ne bileyim bir şey pet şişeye de atma. Bir şey al, böyle sigara küllükleri oluyor küçük küçük. Onları at yani. Ben mi öğreteceğim bunu arkadaşlar? Lütfen dikkat edin. Lütfen yani. Yani gerçekten kadın Tuğba Hanım delirmekte haklı yani. Delirmiş. Yani büyük ihtimalle temizlemişlerdir. Yani illa bir şeyin Twitter'a, Instagram'a bir şeye düşmesi lazım bu ülkede düzelmesi için. Twitter'a düşüyor, X'e düşüyor diyeyim. İsmi değişti. Hop tutuklanıyor mesela biri.
Twitter'ın buna Twitter'ın olmaması gerekiyor. Twitter'dan önce bu kişinin tutuklanması ya da bu olayların çözülmesi gerekiyor bu ülkede. Aslında normali bu ama bu dünyada da böyle yani düzen böyle, bir şey gündeme düşmediği sürece o şey asla düzelmez. Asla, asla düzelmez yani hiçbir şey de olmaz. Maalesef böyle zor zamanlar geçiriyoruz. Yani ormanlarımız yanıyor, evler, insanlar, hayvanlar telef oluyor ama bir şekilde yine oluyor işte, insanlar dikkat etmiyor. Ya da insanlar dikkat etse bu sefer tabii bunu belki de yani şimdi tam emin konuşamam ama tutuklananlar olmuş yani bu yangınlardan dolayı. Gözaltları olmuş, tutuklanan, işte serbest bırakılan olmuş yani. Belli bazı yer kişiler de yapıyor ama tabii çoğu da belki de ihmalden dolayı, insanların attığı çöplerden dolayı oluyor yani yangınlar diyeyim. Ve e, bugünlük bitireyim e, videomu. E, inşallah iyi günler geçirirsiniz. E, dünyayı, doğayı kirletmeden günler geçirirsiniz diyeyim. E, videoyu kapatmadan önce de abone olmanızı ve beğenmenizi, beğenmenizi istiyorum videomu arkadaşlar. E, sizi seviyorum. E, mutlu günde kalın. İyi günler diyeyim. Haftaya görüşürüz.